Merhaba, 3 Ağustos 2024, saatlerimiz 12.15 arkadaşlar. Görmüş olduğunuz İstanbul Altın Rafinerisi'nin gram altının 1 gramlık sertifikalı altınları 24 ayar olarak geçer. 24 ayar 995 olarak kabul edilir. 995 bunun milyemidir arkadaşlar, bilginiz olsun. Ülkemizde bizim 995 saflık oranında altın satışı gerçekleştirilir. Genel itibariyle dünya genelinde 4.9'da, Avrupa'da da 4.9'da satış gerçekleştiriliyor. Fakat ülkemizde 995 olarak üretim sağlanır. Bunun dışında diyebileceğimiz 995'in karşılığı nedir onu da söyleyelim. 1 kilonun içerisindeki 5 gram altın değildir. Yani 995 saflık, 995 altın vardır içerisinde. Onu anlarız. Özellikle bunu aktarayım. Firma olarak İstanbul Altın Rafinerisi olduğu yer alır. Arkasını çevirdiğimiz zaman yine arkasında firma bilgileri, net ağırlığı yazar ve damgalı ürün olduğunu görürüz buradan. Özellikle alış satış yaparken küçük rakamlarda alırken sertifikalı altın tercih etmeniz sizin ilerideki yaşayabileceğiniz sıkıntılar açısından çok daha iyi olur.